Hemen herkes her şeyi biliyor. Ama kendini bilmiyor yalnız. En çok kendine yakındır, kendi kendine yakındır ama kendini bilmez ve tanımaz. Tanıyabilmesi için bir yolculuk yapması gerekir. Manevi bir yolculuk yapması gerekir. Ben biliyorum demek ayrı şey, tanımak ayrı şeydir. Evet öyle çünkü buyurmuştur Resulullah Efendimiz, kim kendini tanırsa Rabbini tanır. Kendini tanımadan Rabbini tanıması mümkün değildir. Ne demektir bu? Kendi üzerinde Rabbinin isimlerinin güzelliğini, fiilinin, fiillerinin güzelliğini görecek, buna şahit olacak ki kendini tanımış olsun, anlamış olsun. Mesela sorulsa bize sen kimsin diye, herkes kendine göre mutlaka bir şeyler söyler. Hiçbir şey bilmeyenler işte ben şöyle yaptım, ben böyle yaptım, fiillerini saymaya başlar. Ef'alini saymaya başlar. O o değildir. O onun işleri, fiilleri. Bir adım daha içeri doğru gitmesi gerekir. O fiiller bir imandan, bir aşktan, bir muhabbetten, bir esmadan, Allah'ın bir isminden tecelli ediyor ya da tam ters taraftan tecelli ediyor. Yani rahmet olmayınca zalim olur. İman olmayınca küfür olur. Ya ters taraftan o işi yapmıştır ya da Allah'ın ismiyle, isimleriyle, herhangi bir ismiyle o işi yapmıştır. Aslında herkes kendini arıyor. Kendini bulmalıdır. Kendini bulmayan, kendine yabancı olan asla Rabbini anlayamaz, tanıyamaz. Kendini tanımadığı gibi hiçbir şeyin hakikatini de anlayamaz. Her şeyin bir hakikati vardır. İnsanın da bir hakikati vardır. İnsan kendini bilmez ve tanıyamaz demekle bir şey anlaşılmış olmaz. Onu anlatmak gerekir o zaman. İnsan Allah'tan bir ruh taşıyor. Allah o konuda zaten ayet-i kerimede buyuruyordu. O Allah'ın kelimesi. Allah ona kelime diyor. Kendinden nefettiği, nefhayı ilahi. Bununla beraber size ona dair çok az, pek az bir bilgi verilmiştir. Bilginiz yok bu konuda sizin. Yani onu anlayamaz, bilgi yok.